Programming Art kanalına ve CSS derslerine hoş geldiniz. Bu video CSS Display özelliği ile ilgilidir. Bu videoda inline ve blok seviye elemanlar ve display özelliğinin inline ve blok değerlerinin uygulanışı anlatılmaktadır. Display özelliğinin bir üçüncü varsayılan değeri inline blok seviyedir. Inline blok seviyeye örnek olarak image elemanını gösterebiliriz. Image elemanının varsayılan display değeri inline block'tur. Inline blok seviye eleman hem inline hem blok seviye elemanların özelliklerine sahiptir. Bir inline eleman gibi aynı satırdan devam eder. Blok seviye elemanlar gibi genişlik ve yükseklik değerleri uygulanır. Bir BR elemanı ekleyelim. Arkasından bir image etiketi ekleyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Eklediğimiz image elemanı. Seçelim eklediğimiz image etiketini. Genişlik ekleyelim. 100 piksel. Yükseklik ekleyelim. 50 piksel. Kaydedelim. Kontrol edelim. Inline blok seviye bir elemandır ve blok seviye elemanlar gibi genişlik ve yükseklik değerleri uygulanır. Elemana 100 piksel genişlik, 50 piksel yükseklik ekledik ve genişlik ve yükseklik değerleri çalışmakta. İkinci bir image elemanı ekleyelim. Kaydedelim. Seçelim bu elemanı.
Aynı genişlik ve yükseklik değerlerini ekleyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. İkinci image elemanı. Inline blok seviye bir elemandır image elemanı. Ve inline elemanlar gibi bir önceki elemanın bulunduğu aynı satırdan devam etmekte. Inline blok seviye eleman hem inline hem blok seviye elemanların özelliklerine sahiptir. Bir inline eleman gibi aynı satırdan devam eder. Blok seviye elemanlar gibi genişlik ve yükseklik değerler uygulanır. Elemanlara genişlik ve yükseklik ekledik. Blok seviye elemanlar gibi çalışmakta. Ve elemanlar birbiri ardına devam etmekte. Inline elemanlar gibi. Elemanlar arasındaki boşlukları fark etmişsinizdir. Inline ve inline blok seviye elemanlar arasında doğal boşluklar eklenmektedir. İki eleman arasındaki boşluk 4 pikseldir. Bir span elemanı ekleyelim. Bu bir inline elemandır metnini yerleştirin araya. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve bir inline eleman, inline blok seviye elemanın satırından devam etmekte. Bir image elemanı daha ekleyelim. Kaydedelim. Seçelim bu image elemanını da. Üçüncü eklediğimiz image elemanı bir önceki inline elemanın arkasından devam etmekte. Yani inline blok seviye elemanlar inline elemanların özelliğine sahiptir. Aynı satırdan devam ederler. Elemanlara margin ekleyelim.
Kaydedelim, kontrol edelim. 3 elemanda da margin özellikleri çalışmakta. İncele diyelim. Birinci image etiketini seçelim. Üst ve sağ, alt, sol margin 20 piksel. Demek ki image elemanlarında dört tarafta margin değerleri çalışmakta. Elemanlara padding ekleyelim. Border ekleyelim ayrıca. Kaydedelim, kontrol edelim. Ve image elemanlarının, yani inline blok seviye elemanların dört tarafında padding değerleri çalışmakta. Inline blok seviye elemanlarda dört tarafa margin atanabilir ve uygulanır. Inline blok seviye elemanlarda tüm iç kenarlara padding değerleri uygulanır. Ve biz CSS'in display özelliğini kullanarak bu varsayılan değerleri değiştirebiliriz. Yani bir blok seviye elemanı inline veya inline blok seviyeye, bir inline seviye elemanı blok veya inline blok seviyeye, bir inline blok seviye elemanı blok seviyeye dönüştürebiliriz. Bir BR elemanı yerleştirelim. Arkasından blok seviye olan bir div elemanı ekleyelim. Div elemanı arkasından inline seviye olan bir span elemanı ekleyelim.
Arkasından inline blok seviye olan iki adet image elemanı ekleyelim. Kaydedelim. Div elemanını seçelim. Border ekleyelim. 3 piksel solid green diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve oluşturduğumuz elemanlar. İlk eleman div elemanı. Bir blok seviye elemandır. Biz genişlik ve yükseklik değeri atamadık. Genişlik ve yükseklik değerleri otodur. Ve dolayısıyla bir üst elemanın genişliğine sahiptir. Blok seviye eleman olduğu için. Alttaki elemanlar, ilki span elemanı, bir inline eleman, ikincisi image, üçüncüsü image elemanı, inline blok seviye eleman ve aynı satır üzerinden devam etmekteler. Özellikleri benzerdiğinden. Div elemanına bir genişlik ekleyelim. 400 piksel diyelim. Yüksekliği ekleyelim. 200 piksel diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Div elemanının genişliği 400 piksel, yüksekliği 200 piksel.
Span elemanını seçelim. Border ekleyelim. 3 piksel solid yellow. Genişliği ekleyelim. 400 piksel. Yüksekliği ekleyelim. 200 piksel diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve span elemanında genişlik ve yükseklik değerleri çalışmamakta. Bir inline seviye eleman olduğu için. Image elemanlarını seçelim. Genişliği ekleyelim. Image elemanlarının genişliği 400 piksel, yüksekliği 200 piksel dedik. Kaydedelim, kontrol edelim. Height özelliğini düzeltelim. H harfini ekleyelim. Kaydedelim, kontrol edelim. Ve image elemanlarının genişliği 400 piksel, yüksekliği 200 piksel. Inline blok seviye oldukları için genişlik ve yükseklik değerleri çalışmakta. Div 3 elemanına display özelliğini ekleyelim. Değerine inline diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve div 3 elemana varsayılan değerini değiştirdik. Varsayılan değer display block idi. Display özelliğini ekledik. Değerine inline dedik. Ve diğer inline elemanlar gibi aynı satır üzerindeler. Genişlik ve yükseklik değerleri çalışmamakta. Span elemanına display özelliğini ekleyelim. Değerine block diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve span elemanı. Daha önce 400 piksel genişlik, 200 piksel yükseklik ekledik. Ve display özelliği varsayılan olarak inline olduğu için span elemanının bu değerler çalışmamıştı. Display özelliğini ekledik, değerine block dedik. Ve elemanın genişliği 400 piksel, yüksekliği 200 piksel.
Image elemanlarını ekleyelim display özelliğini. Block diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Ve image elemanları inline blok seviye elemandılar. Inline elemanlar gibi aynı satır üzerindeydiler. Display özelliklerine blok dediğimizde blok seviyeye dönüştüler ve her biri ayrı satır üzerine yerleştiler. Image elemanları blok seviyeye dönüştürüldüklerinde bu elemanlara ait doğal boşluklar da kaldırıldılar. Inline ve inline blok seviye elemanlar arasındaki doğal boşluklar blok seviyeye dönüştürüldüklerinde kaldırılırlar. Display özelliği ile bir blok seviye elemanı inline ve inline blok seviyeye, bir inline seviye elemanı blok veya inline blok seviyeye, bir inline blok seviye elemanı blok seviyeye dönüştürebiliriz. Display özelliğinin kullanımı bunlar gibidir. Display özelliğinin değerleri sadece bunlar değildir. Diğer değerleri W3 School sitesinden inceleyebilirsiniz.